Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'in yepyeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir Pantene'in lansman gecesine katıldı ve lansmandan çok güzel en son kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Lansmanda Demet Özdemir Pantene ürününün ne kadar iyi bir ürün olduğunu ve Pantene ürünü herkes tarafından çok sevilen, çok saçları çok güçlü ve parlak eden ve saçların doğal görünümüne kavuşturan bir ürün olduğunu Demet Özdemir herkese anlattı ve herkese Demet Özdemir nasıl güçlü ve parlak saçlara sahip olabileceğini anlattı. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar ve daha fazla bilgi için lütfen benim kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Demet Özdemir arkadaşlarıyla katılmıştı. Arkadaşlarıyla çok güzel pozlar verdi. Ben de sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik de hoşça kalın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz.